Abi bu ne, video mu? Tak bir film de seyredelim. <laughs> Abi sende bir hal var. Her zamankinden daha da nemrut ve antipatiksin.
Ya Zerrin, alçak sesle konuşacağım. Çünkü her yeri dinliyorlar.
Nasıl ya?
Şimdi bak, Zerrin, Tülay'a söyleme. Ama ne halt ettiysem başım çok fena belada. Bir yardımın dokunabilir mi be kızım? Ha?
Anlat abi, aşk olsun, denize düşen yılana sarılır.
Mafya olabilir mi bu işin arkasında?
O anlattığın homila sivil polis gibi geldi bana ama... Abi, bence sen bir hesaplaşmanın göbeğine düştün ve devlet bilgi edinmeye uğraşıyor.
Hadi be!
Acilen koruma tut. Operasyon sırasında kim vurduya gitme. Ben sana özel eğitimli birini bulacağım. Pahalı olur ama canını kurtarsın be abi. Oğlum hayat boyu komi olarak mı kalacaksın? Koruma oldun işte. Adamın yanında gez, etrafa kötü kötü bak, al sakalını kırışalım.
Yapabilir miyim ki abla?
Koyu renk takım elbisenin güneş gözlüğün var mı?
Ha Ahmet. Hırsız girer, olur öyle. Kilidi değiştir. Bize de ver anahtarı. Yangın çıkar, sızar kalırsın bilmem ne. Benim derdim başımdan aşkın.
Kapıcıya verdim bir anahtar. Yok bir şey almamış. Dağıtmış. Sanki bir şeyler aramış, bulamamış gitmiş.
Ne aramış? Ahmet! Lan, lan seni ben sandılar lan. Ondan oldu bu iş. Orada laptopumla telefonumu aradılar. Senin evine ne hırsız girsin lan? Hırsız senin evin için bir lütuftur, lütuf. Bu iş kesin benimle ilgili. Boş ver. Ne kadar az bilirsen o kadar iyi Ahmet. Aslında ben de hiç bilmiyorum Ahmet. Reis! Laptopumu ne yaptın?
Ya dur. Ne yapacağım senin Hititlerden kalma laptopunu ya?
Yenisi, pembe olan. Buradaydı, yok.
Pembe laptop mu aldın? Kız işi o ya.
Reis, sen benim elim ayağım nereye uzanır bilmiyorsun. Niye laptopumu çalıp kayıtlarımı inceliyorsun lan?
Senin laptop kaydını ne yapacağım? Şeker kırmacada kaç puana geldin ona mı bakacağım?
Kesin bu işin içindesin. Biliyorum. Reis, sen iyi bir insansın. Söyle.
Ne istiyorlar benden ya?
Halledeceğim. Ben senin tarafındayım. Bir kalıbın adamı ol, efendi ol.
Sabaha kadar kapının önünden ayrılma. Gözünü bile kırpma. Tamam. Hadi, hadi bakalım.
Ya bak sabah şuraya kameralar takıldı. Arabaya kurşun geçirmez cam yapıldı. Kendine bir de özel güvenlik tutmuş. Ne iş anlayamadım.
Kim oturuyor ki orada?
Biz bir soruşturalım. Eğer şüpheli bir durum olursa amire haber verelim.
Evden çıkış yapıyorum Gülistan, tamam. Akşama kıymalı börek yap Gülistan, tamam. Lan telefonlar dinleniyor, onun için aldık bu telsizi. Gerizekalı, tamam. Ya. Ha. Lan! Tamam.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.